Neden bu gece buradasın?
Evet, davete icabet.
Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu Haberin Peşinde her perşembe saat yirmi ikide.
Tanesi bizler de basın olarak.
Dam başında sarı çiçek oy oy. Dam başında sarı çiçek oy oy. Buradan gidek Ürgüp'e göçek, nenni de Feridem nenni. Buradan gidek Ürgüp'e göçek, nenni de Feridem nenni. Ürgüp'e vardığımız gece oy oy. Ürgüp'e vardığımız gece oy oy. Hak yoluna kurban kesek, nenni de Feridem nenni. Hak yoluna kurban kesek, nenni de Feridem nenni.
Değerli izleyiciler, efendim iyi günler yeniden. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye özellikle otuz Mart iki bin on dokuzda yapılan seçimlerden sonra sayıları bugün elli üç bini bulan muhtarları konuşuyor. Ve bu elli üç bin muhtarın yirmi bini köylerde muhtarlıklarını sürdürmeye çalışıyorlar. Haberin peşinde ekibi de sekiz aydır Anadolu yollarında muhtarların yapmaya çalıştıkları hizmetlerde yaşadıkları sıkıntıları, eksikleri, beklentilerini ekrana getirmeye devam ediyor. Yine önemli bir köydeyiz biz. Aslında Markaket Nevşehir'in Ürgüp'e bağlı Akköy'deyiz ve yanımızda üçüncü dönem muhtarlığı da bu otuz bir Mart'ta seçilip başarıyla oy alan vatandaşlarından yanımızda Selahattin Bayar muhtar var. Ona çalışmalarını soracağız. Sayın Muhtar, hayırlı olsun yeniden.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
Siz külliyeye de gitmiş bir muhtar olarak deneyiminiz de var.
Evet, gittim. Evet, evet, evet.
Ben Selahattin Bayar'ı tanıyorum da Türkiye tanısın efendim. Selahattin Bayar muhtar olmadan önce ne yapıyordu? Mesleği nedir?
Ben çiftçiydim. Köyüme bir aşık olan bir çiftçiydim. Köyümün geleceğini var etmek için her şeye çalışmak, Hazreti Hocam'a Ömer'in adaletine dağıtmak için Bu, bu yola baş koydum ve başarılı oldum.
Baş koydun ve on, on birinci yıla da girdin. Hayırlı olsun.
Evet, evet.
Sayın Bayar, bu köy tabii e, Nevşehir Kayseri eski yol üzerinde güzel, şirin bir köyünüz var.
Evet. Evet.
E, şimdi seçildiğin yılları hatırlamak belki zor ama geride kalan on yılda, iki dönem geride kaldı. on yılda öncelikle neler yaptın buraya efendim? Aklında kaldığı kadarıyla Sayın Bayar.
Valla köyümün elimden vatandaşın ihtiyacı olan köy işlerinde parke taşlarımı olmayan yerlere parke taşlarını yaptık. Köyümüze bir e, milli eğitimden, milli eğitimin katkılarıyla, bize okulu vermesiyle geride hasat olmuş haldeyken biz bunu yaptık, köye konak, köye konağa kazandırdık. Ve şu anda köyümüzde düğün olsun, e, cenaze, taziye evi olarak da kullanıyoruz, düğün evi de olarak kullanıyoruz ve köye kazandırdık.
Evet. Taziye evi olarak da kullanıyorsun sanıyorum.
Buraya çok memnun kalıyor halk da.
Hayırlı olsun diyelim.
Ha, Allah razı olsun dedi millet ve yolumuza devam ediyor. Yolumuzu tabii ki e, iki bin on dokuzdan geriye köyümüzün bir kilometre yolu vardı. Oraya açtık. Ve köyümüzün üç dört yerinden giriş var, yoğurdu. Buralara arazi yollarını açtık. Köyümüzün sulama sularını, kuyularını çoğalttık.
Çoğalttınız mı?
iki bin beş yüz üç bin beş yüz metre, metre kanal yaptık köyümüze.
Üç buçuk kilometre diyelim galiba.
Ee, evet, üç kilo, üç üç buçuk kilometre kanal yaptık.
Üç buçuk kilometre oluyor.
Ve ayrıyeten köyümüze su deposu yaptık. Devletimizin katkılarıyla ek su deposu yüz yirmi.
Ek su deposu mu efendim? Kaç tonluk su deposu muhtarım? Maşallah. Evet, su sorunu yok.
Su sorunumuz yok çok şükür.
Çözdünüz orada.
Devletimizin halen katkısı devam ediyor. Ve su sorunumuzun olmadığı gibi tabii ki ileride, ileriye dönük olması için bir kuyu, ek kuyu daha istiyorum.
İhtiyacınız olsun, garanti olsun, su hiç sorunu yaşamasın diye.
Ha, ha. Evet, evet.
E, ek kuyuya ihtiyacınız var.
Evet, evet.
Kaymakamla görüştünüz, özel idareyle görüştünüz.
Evet, evet.
Ne dediler hemen? Yapacaklar inşallah.
Evet, şu anda su ihtiyacımız e, yeterli ama sonra elimiz bol alında devletimizin gücü nisaplarında buraya da yap yapacağız dediler.
Yapacağız dediler. Harika. Devam edelim. Sizin döneminizde parke taşları yapıldı ara sokaklara sanıyorum.
Evet, evet vardı. Evvelki dönemimizde muhtarımızda da vardı. Şimdiki benim dönemimde daha çok yapıldı tabii.
Siz biraz da artırdınız.
Evet.
Altyapı sorunu var mı burada muhtarım?
Altyapı sorunu çözdük. Altyapı sorunumuz yok. Yeni iki bin on dokuzda bir on beş yirmi tane evin bir altyapı sorunu vardı. Onu da benim evde içinde dahil, onun da kanalizasyon şeyi yapıldı. Bu teslim edildi.
Altyapı sorunu çözüldü.
Evet, o da çözüldü.
Çok güzel. Sevgili muhtarım, okulunuz var mı şu an köyde?
Köyde okulumuzda taşıma.
Göç veriyoruz. Taşımalı.
Evet.
Sağlık evi var mı efendim?
Sağlık evde yok.
Nüfus düşük olduğu için sağ.
Evet, düşük olduğundan.
Peki sağlık hizmetini ayda bir mi, haftada bir mi gelip veriyor?
on beş günde bir.
on beş günde bir.
on beş aile şeyimiz var, hekimimiz var.
Aile hekimi gelip
on beş günde bir gelir. Biz ilan ederiz. Vatandaş sağlık şeysine, istasyonuna gelir. Muayenesini olur. Gelmeyen de gider innesini, hapını yazdırır ve o güpte de ilçemizde ihtiyaçlarını giderilecek.
İhtiyaçlarınız harika. Sonlara doğru yaklaşıyoruz sevgili muhtar Selahattin Bayar'la birlikte Akköy muhtarı burası Ürgüp, Nevşehir'deyiz efendim. Ve e, tabii çok çalışma yaptı. İleriye yönelik beklentileriniz de var şüphesiz. Hayat devam ediyor, ihtiyaçlar artıyor ama muhtarım e, ileriye yönelik şu şu ihtiyaçlarımız da var diyebileceğiniz neler var?
Ben bir çiftçi olarak köyümüzün dağ yollarının yapılıp vatandaşımıza gaz, arazi yolu, dağ yolları yani dağ yollarının yapılıp köyümüze kazandırması, çiftçiliğin önünü açması Türkiye'nin bel kemiğidir.
Arazi yolu mu oluyor burası efendim? Evet. Çiftçi.
Çiftçi olmazsa ha, ben yol olacak ki yol olacak, mazot desteği olacak.
Ne desteği istiyorsunuz efendim çiftçiye? Mazot, gübre, yol.
Ama bu bunu aynı zamanda yol oldu muydu hiç olmazsa devlet diyecek ki ha benim çiftçim bunu yapabiliyor. Ben de devlete bir katkı sağlamam lazım ki devlet ayakta durması lazım.
Sizin arazi yollarınızın açılması lazım diyorsunuz.
Evet, açılması lazım.
Ee, peki muhtarım çok teşekkür ediyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Sevgili muhtar üçüncü döneminde tabii on birinci yılın başında külliyeye de gitmiş. Sayın Erdoğan'la da görüşmüş bir muhtar olarak. Sayın Erdoğan muhtarlara iki bin on altı yılından bu tarafa maaş bağladı sevgili muhtarım.
Evet.
Deneyimli muhtar olarak sana sigortaları ödeniyor, maaşları ödeniyor. Ee, yani caydırıcı olsun diye silah ruhsatı da verdi biliyorsun. Sizce bu imkanlar sizce yeterli mi? Bu konuda ne söylersiniz Sayın Erdoğan'a?
Ya şunu söyleyeyim, ben maaş için muhtar durmadım. Ama vatandaş alıyor, ben de almak zorundayım.
İhtiyacı olanlar da var çünkü muhtarım.
Ha, ha, ihtiyacı olanlar da var. Şimdi ben Recep Tayyip Erdoğan olmasa biz olmak. Ben öyle düşünüyorum. Ben bir muhtar olarak öyle düşünüyorum. Bugüne kadar bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan bir Türkiye e, iki bin iki yılına da hiçbir katkı sağlamayıp da iki bin ikide on altı on yedi senede Türkiye Cumhuriyeti yüzde yüz başarı sağlıyorsa geriye dönük insan başbakanlar, cumhurbaşkanlar çalışmamış demektir.
Cumhuriyeti diyorsun.
Ama biz Cum-, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan çok memnunum ve ona da canımı feda ediyorum. Ay, yirmi beşinci muhtarlar toplantısında ne dediysem yine o. Recep Tayyip Erdoğan, başka reis yok. Dünyada tek lider o.
Sözün bittiği yerde teşekkür ediyoruz Selahattin Bayar'a efendim, Akköy muhtarı, e, burası Ürgüp, Nevşehir'e bağlı. Sayın Muhtar anlattığı yaptıklarını, beklentilerini de söyledi. Efendim teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Sayın Erdoğan'a da buradan saygılarını iletiyor. Bir kez daha devlet var olsun diyor.
Allah razı olsun.
Biz de bir sonraki konu ve konuklarda görüşmek ümidiyle bu güzel köyden, bu güzel insanın yanından hoşça kalın efendim.
Selamlar, saygılar. Bu camlarını iki bin dokuzda Kardeşlik ve Dayanışma Derneği'nin katkılarıyla burayı beraber çam diktik. iki bin dokuzda diktik ve köyümüze kazandırdık. Şu anda köyümüzün, köyümüzün mezar ihtiyacı olanlar köy muhtarlığınca yapılıp herkese gelip defnedildikten sonra vatandaşımız çok memnun kaldığı için biz bu işi devam ediyoruz ve çok da güzel oluyor.
Kabristanın kenarı, evet.
Bizim şu görünen yeri, şu görünen yeri mesela dua yeri. Cenaze dua yeri. Cenazemizi burada kılarız. Bazı köyümüzde musalla taşında kılarız.
Harika.
Ürgüp'ten geleni burada defnederiz.
Bir de şöyle geç köyü arkana al şuradan iki cümle.
Şöyle birlikte de olalım.
Yolu anlat bana.
Efendim, evet. E, Selahattin Bayar Muhtar'ın köyündeyiz. Akköy'deyiz. İşte bu yolu görmüş olduğunuz asfaltı Selahattin Muhtarım yaptırdı.
Evet, çok güzel oldu.
Sonrasında ışıklandırmada falan katkın oldu mu muhtarım?
Evet, tabii olmaz olur mu ki ya?
Maşallah var.
Tabii.
Harika bir köyüm var. Devam edelim.
Allah razı olsun.
Kültür merkezine gideceğiz şimdi. Orayı çekeceğiz.
Evet, evet.
Devam ediyoruz efendim. Kültür merkezinde görüşmek üzere.
Oy oy, buradan gidek Ürgüp'e göçek, nenni de Feridem nenni. Buradan gidek.
Çalışma Derneği'nin katkılarıyla, köyün katkılarıyla yapılan, tamamıyla giderini köylünün karşıladığı, köy konağı adını verdikleri aslında bir nevi kültür merkezi burası değil mi muhtar?
Evet. Evet, evet. Evet, evet, evet.
İçerisinde taziye evi, misafirhane, mutfak, başka ne var muhtarım burada?
Evet, hepsi. Burada kadınların olduğu bölüm var.
Şöyle döne, evet,
Çok amaçlı.
Evet, kadınların olduğu kadınların olduğu bölüm var.
camiyi arkamıza al. Kadınlar bölümü ayrı, erkekler bölümü ayrı.
Erkeklerin olduğu bölüm ayrı. Burada mesela cennet taziye evinde, camimiz yanında. Bu şadırvanımız burada.
Abdest alınacak yeri var.
Burayı Akköy Kardeşler Derneği'nin katkılarıyla, muhtarlığın katkılarıyla beraber sırt sırta verdik, burayı köye kazandırdık.
Evet, tamam. Yaptınız. Güzel. Bu arada Almanya'daki Akköylülere buradan muhtarımın selamları var.
Bu, bu Türkiye'deki e, derneğimiz yaptı. Almanya'da derneğimizde bütün masraflar, kalan masraflar Almanya'da derneğimiz kattı. Karşıladı.
Karşıladı.
Evet.
Onlardan da Allah razı olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Cümlemizden Allah razı olsun.
Yüreklerine sağlık. Bu ülkeye emeği geçen herkese biz teşekkür ediyoruz.
Herkese.
Ve sevgili muhtarıma da verdiği ayrıntılı bilgiler için, bu mücadeleci yapısı için, efendime söyleyeyim milli duruşu için, e, reisi olan saygısı için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet, aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Gidiyorum işte gör oy oy. Gidiyorum işte gör oy oy. Hayalde gör, düşte gör, nenni de Feride.